Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Gündem Fenerbahçe, Senad Ok'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kupa maçını konuşarak başlayalım isterim.
Başlayalım.
Fenerbahçe Kayserispor'a elendi. Bu karşılaşma hakkında neler düşünüyorsun? Bir de İsmail Kartal da eleştirmeye başlandı. Başakşehir maçında ve bu maçta Fenerbahçe neleri doğru yapamadı?
Yani Fenerbahçe'nin elenmesi benim için sürpriz değil. Ee, özellikle on kişi kaldıktan sonra Kayseri dedim ki tamam, Fenerbahçe'nin bu turu geçmesi zor ve büyük ihtimalle elenecek. Ee, doksanda da işte o serbest vuruş faul olunca tamam dedim, gol oldu. Yani ben bunu çevremdeki birçok Fenerbahçeli arkadaşımla konuştuğumda hepsinde aynı hissiyat var. Ya tamam, hani o keşke kırmızı kart görmeseydik Kayserispor, on bir on bir olsaydı. Yani işler artık o kadar ters gitmeye başladı ki normalde rakibinizin dezavantajlı olduğu ve size avantaj olacak durumlarda maalesef tam tersi oluyor. Dolayısıyla e, işin teknik, taktik, saha içi boyutunun dışında psikolojik boyutunda e, Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı artık rakibin on kişi kaldığına sevinemiyor. Çünkü bunun takım içinde bile bir baskı unsuru oluş, oluşturabileceğini düşünüyor. E, saha içiyle ilgili kısma gelecek olursak şimdi ben e, Karagümrük maçında dokuz kişi Fenerbahçe gol atamadı. Şimdi on kişi gol atamadı vesaire. E, bunlar tesadüf değil yani. Yani gerçekten bir takım dokuz ve on kişiye bir devre boyunca gol atamıyorsa bir maç olur yani. İki maç gerçekten çok enteresan.
Evet.
Ama e, Fenerbahçe neden turu kaybetti? İşte ben o psikolojik faktörleri çok kısaca anlatmaya çalıştım. İki, İsmail Hoca'yı anlayınca da, dinleyince de ben anladım neden kaybettiğini Fenerbahçe'nin. Çünkü İsmail Hoca öyle bir anlattı ki sanki Fenerbahçe müthiş bir top oynamış, çatır çatır top oynamış, şöyle pozisyonlara girdik, böyle pozisyonlara girdik falan. Yani e, dolayısıyla e, İsmail Hoca'nın zaten maç analizi Fenerbahçe'nin e, neden maçı kaybettiğini ya da neden turu kaybettiğini de gösteriyor. Özetle iki ayağı var. Bir, rakip on kişi kaldığında Fenerbahçe'nin turu geçme şansı kalmadı ortadan. Bu psikolojik olarak, e, travmatik olarak yaşananlardan dolayı söylüyorum. İki de zaten İsmail Hoca oyundan falan memnunsa e, söylenecek çok bir şey yok. Çok da derin bir analize gerek yok yani.
Ki Hikmet Karaman'la da bir e, küçük polemik oldu. Basın toplantılarında pek görmeye alışkın olmadığımızda e, tarz bir karşılıklı e, açıklamalar oldu. O zaman Hikmet Karaman'ın açıklamalarını daha mı muteber bulmak lazım?
Ya şöyle ya, Hikmet Hoca tam bir kurt. Tam bir kurt. Yani e, ve Hikmet Hoca bu işi yaşıyor. Bu iş iliklerine kadar yaşıyor. Geçen gün de hatta bir tesislerde bir röportajı vardı, izledim. E, Şöyle söyleyeyim o zaman. Fenerbahçe'nin başında Hikmet Karaman olsa Fenerbahçe Kayserispor'u kaybeder miydi? Hocaları değiştirelim. Kaybetmezdi. Turu geçerdi. altmışta yetmişte maçı bitirirdi. Ya hoca çok önemli. Şimdi burada İsmail Hoca'yı tamam hani belli bir süre için geldi vesaire ama ya hocam artık sene olmuş iki bin yirmi iki. Herkes her şeyi görüyor, takip ediyor. Ya Fenerbahçe çok iyi oynadı, pozisyona girdi falan filan. Hani, hani radyodan insanlar maçı dinlemiyor ki yani.
Evet.
Dolayısıyla ben Hikmet Hoca'yı burada tebrik ediyorum. Çok basit. Hikmet Hoca Fenerbahçe'nin başında olsaydı sadece bu maçta Fenerbahçe turu geçerdi. Bu bile belki yeterli bir açıklama olmuş olabilir.
Peki ara transfer dönemini de kısaca değerlendirelim. Ozan'ın geri dönmesi dışında bir takviye olmadı. Giden oyuncular var.
Evet.
Fenerbahçe neden transfer yapmadı? Yani bu ara transfer dönemi Fenerbahçe açısından nasıl geçti? Nasıl değerlendirebiliriz?
Fenerbahçe yapamadı transfer. Yani yapmadı ve yapamadı arasında çok tabii ince çizgi var. Fenerbahçe sol bek transferi için Konan'la her konuda anlaşmıştı ama menajerinin istediği ücret. Burada şimdi şu önemli. Kulübüyle anlaşıyorsun, oyuncuyla anlaşıyorsun. Menajeri niye bu ücreti istiyor? Bununla ilgili iki farklı detay var. Birincisi şu. İşte menajeri Fenerbahçe çok istekli olduğu için vesaire işte ve bonservisi elinde olacağı için yazın. Bunu kullanmak istedi. Diğer bir e, detayda işte menajerinin biraz devre dışı bırakılmasından dolayı sinirlendiği, kızdı ve bu yüzden de çok yüksek bir para istediği ifade edildi. Ama sonuca bakacak olursak Fenerbahçe yani yine sol bek alamadı. Fenerbahçe e, Ersun Hoca döneminde de sol bek alamamıştı. Hala sol bek alamıyor. Dolayısıyla Ali Koç yönetimi ilginçtir. E, transferde nasıl olur da e, bu kadar hani transfer yapıp işte elli mi kaç transfer oldu? elli transfer geçti artık yani.
Evet.
Kaç transfer oldu? Hala e, şu sol bek konusunu bir türlü çözebilmiş değil ve elindeki sol beki de gidiyorsun Karagümrük'e falan veriyorsun. Ya gerçek anlamda e, transfer politikası tam bir skandal. Bunu çok net söyleyebiliriz. E, ama şu üzücü, ya bir de şu da var şimdi Fenerbahçe kulübü e, bence yönetimi belli noktada dağıldı artık. Yani hem divan kurulunda gördük Sayın Başkan'ın vücut dilini, hem de yani bir oyuncuyu transfer ediyorsun. Şimdi ben e, bir oyuncuyu transfer ediyorum ve bana bir hesap numarası vereceksin ve ben o hesap numarası, ya parayı bile yanlış hesaba gönderiyorum. Anlatabildim mi? Yani bırak oyuncuyu transfer, parayı bile gönderemiyor. Ya bu çok büyük skandal bunlar ya.
Anladım.
Bunlar gerçekten hani öyle biz söylüyoruz, konuşuyoruz ama bu şunu gösteriyor totalde bir dağılmışlık e, durum var yönetimde. E, nasıl toparlanır o da belki sorarsan söyleriz.
Peki iç transferle alakalı da bir konu var. Ferdi Kadıoğlu'la sözleşme uzatma görüşmeleri tıkandığı söyleniyor. Bu işin aslı nedir?
Ya vallahi şöyle, şimdi bir ara olumlu gidiyordu. Hakikaten olumlu gidiyordu.
Ee, ilk etapta Ferdi'ye önerilen ücret Euro bazında şu anki aldığı ücretten düşüktü. İlk ücret. Zaten Ferdi orada bir hayal kırıklığı yaşadı. Sonra biraz arttırıldı vesaire ama hala kesin bir anlaşma yok. Çünkü Ferdi'yi istiyor. Başta Trabzonspor olmak üzere istiyor. Ha, yarın öbür gün başka bir e, ezeli rakibi de çıkabilir Fenerbahçe'nin. Dolayısıyla Fenerbahçe yönetiminin ne yapıp edip işte biz ayın kaçı işte Şubat yani e, yönetim kalır gider bilemiyoruz. Kongre olur olmaz bilemiyoruz ama Ferdi gibi yerli ve birçok pozisyon oynayan bir oyuncu şu ana kadar bitirmesi lazımdı. E, istediği ücretin çok uçuk olmadığını duyuyorum, biliyorum. Yani çok basit. Ferdi şu an boşta olsa, senin oyuncun olmasa kaç para verirsin? Senin oyuncun olduğu için kaç para veriyorsun? Anlatabildim mi? Yani Fenerbahçe e, sadece Ferdi için, Berke için de bence bir risk var. İkisi de olumlu giderken birdenbire iş olumsuza dönebilir. Berke'nin de bazı yurt dışı kulüplerinden teklifler aldığını, hatta temaslar olduğunu duyuyoruz, biliyoruz. Ee, ama burada ilk etapta Ferdi'ye önerilen ücretin şu anki ücretinden düşük olması euro bazında zaten bence önemli bir veri. E, talibi de var. E, bence Fenerbahçe zaman kaybetmesin. üçün beşin hesabını yaparsa Ferdi de e, Ferdi'yi kaçırır.
Peki gergin anların da yaşandığı bir Fenerbahçe Divan Kurulu toplantısı geride kaldı. Kongre üyesi Hulusi Belgü'nün iddiaları gündeme oturdu. Başkan Ali Koç'un cevabı sert oldu. Bu gelişmeler camiayı saha dışında da yormuyor mu?
Camiayı sosyal medyada yoruyor. Yani sosyal medya gerçekten Fenerbahçe gündemiyle dopdolu oluyor. Olumsuz anlamda söylüyorum bunu. Ya Hulusi Bey tabii ki eleştirisini yapacak ama ben Hulusi Bey'in eleştirilerini kendi kendine taca çıkardığını düşünüyorum yani. Şimdi Ali Bey'i sevmeyebilirsiniz, sevebilirsiniz, kişisel sıkıntınız olabilir, olmayabilir ama e, eski bir yönetici olarak tabii ki fikirlerini herkes özgürce sosyal medyada aktarabilir. Ama eski bir yönetici olarak sürekli sosyal medyadan paylaşım yapmanızın ne faydası var? Hani olur maç bitti, bu nasıl takım, böyle rezalet, tamam ama sürekli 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 sürekli. Dolayısıyla bu Fenerbahçe, bu Ali Koç'a zarar. Ali Koç yarın alır ceketini gider, teknesine gider, oraya gider, buraya gider, Kurşavel'e gider, tatilini yapar. Kayak tatilini yapar. Bir hafta sonra da unutulur Ali Koç. Nasıl Aziz Bey ayrıldı, Ali Bey geldi. Bir hafta on gün sonra Aziz Bey ile alakalı hani kimse çok bir şey yapmadı. Hemen unutuluyor, gidiyor, geçiyor. Ama burada şu önemli. Ali Koç'a eleştirini yap. Ali Koç'a sert eleştiri de yap. Ama Ali Koç'u böyle e, ezmek için, Ali Koç'u bitirmek için işte e, Adil Rami, Pamela Anderson'la sanki işte Playboy havasıymış gibi bir ifade kullandığında sana ters tepiyor. Niye? Çünkü ben de şunu diyorum ki Adil Rami, Pamela Anderson'la beraberken Dünya Kupası kadrosundaydı. Fransa ile Dünya Kupası'nı kazandı iki bin on sekizde Rusya'da. Ben de oradaydım, Rusya'daydım, Moskova'daydım. Önümden geçti Adil Rami maç sonu. Adam bakımlı abi, parfüm marfüm, her taraf parfüm kokmuş mesela. Hiç unutmuyorum Adil Rami'nin o şeyini böyle. Ve şey, tüm mix zone vardır böyle işte oyuncuların konuştuğu yer. Ee, burada niyet Fenerbahçe'nin e, başarılı olması ise, Fenerbahçe'ye yapıcı eleştiri ise problem yok. Ama ben e, Hulusi Bey'i burada eleştiriyorum. Yapıcı eleştiriden e, artık iş çıktı. Sonuçta Fenerbahçe başkanlık makamı ve eski bir yönetici olduğu için söylüyorum. Eski bir yönetici olmasa yazsın, problem değil. E, bunlar, bunlar bence hem kendisine e, zarar veriyor hem de Fenerbahçe başkanlık makamına. Yarın Hulusi Bey de başkan olabilir. Hulusi Bey de başkan olabilir. Dolayısıyla o makamı da birazcık en azından o kulüpte görev almış kişilerin biraz daha e, koruması, üslup olarak koruması gerekir diye düşünüyorum. Yoksa eleştirileri teknik olarak doğru yani, ona bir şey diyemeyiz.
Peki saha dışından yine bir Fenerbahçe gündemi. Aziz Yıldırım, Fenerbahçe'nin eski efsane başkanlarından bir sohbet toplantısı düzenledi. Sen de katılımcılar arasındaydın. Başkan genel anlamda kulübün mevcut durumuyla alakalı neler düşünüyor, neler söyledi?
Vallahi sohbet... Önce Aziz Bey'in, Sayın Başkan'ın ofisine gittik. Ofiste üç Temmuz süreci, e, işte artık Fenerbahçe'nin ve kişilerin tamam beraat etmesinden sonra yapılacak konulardan bahsetti. Neydi o? Bir, tazminat davaları. İki, kas davası neden çekildi? Çünkü kas davası çekildiğinde ben imza atmadım ve bizim o dönemki yöneticilerimize şu söylendi. Yetkililer, federasyon yetkilileri tarafından bu ülke menfaati için bu dava çekilecek. Ülke menfaati nedir? E, ve bu ülke menfaati gerçekleşti mi diye bu kişilerin gelip mahkemede bunu anlatmasını istiyoruz dedi Aziz Bey. Ve şunu söyledi. Yani bu kişilerin biz e, bize davayı çektiren yetkililerden hani e, yetkililerin bizi tutup hapis yatmasını falan istemiyoruz. Sadece gelsinler, çekinmeden anlatsınlar neyin ne olduğunu, ülke menfaati gerçekleşmişse de bunu bilelim e, diyor. Genel çerçevede şimdi Aziz Bey e, aday olmayacağını söyledi. E, ve e, iyi gördüm sağlığı, keyfi, yani keyfi derken şey yani öyle fizik olarak falan iyiydi yani. E, ve artık zamanını kendi işin yanı sıra bu davalara davalara da ayıracağını e, ifade etti. Sonra e, yemeğe indik hep beraber. Tesadüf, yani tesadüf derken şey, e, işte yer konusunda sıkıntı olunca başkan geldi de otur dedi yanıma. dört beş saat onunla oturduk. Sohbet etme şansı da bulduk. Güzel oldu. Ee, şey yani tabii Konu çok şeye gelmedi. Yani Fenerbahçe'nin kötü gidişatına çok konu gelmedi. Genelde tabii sohbetler oldu ama hani herkes şey zannediyor. O işte Aziz Yıldırım Ali Koç'u eleştirdi, işte eleştirecek ya da bir şey söyleyecek Ali Koç'la ilgili. Çok bir şey söylemedi gerçekten. Genelde eski günlerden, işte davalardan, tabii bugünkü durumla alakalı üç beş kelam sohbet edildi. Sonrasında tabii gecenin ilerleyen saatlerinde ben biraz başkalarıyla sohbet etme şansı buldum. Aziz Bey'in yakınlarıyla sohbet etme şansı buldum. Yani şeyi sordum, dedim Aziz Bey ne yapıyor, hani nasıl ma- maçı izliyor? Hala diyor kafa atıyor diyor, şey televizyon izlerken ay- ay- ayağını uzatıyor diyor. Yani şey e, o da yani doğal olarak üzülüyormuş arkadaşlarının söyledi ve e, ekran başında da işte Berisha'nın atamadığı gol atmaya çalışıyor.
Anladım. Peki. Peki sahaya dönelim o zaman Berisha ile beraber. yirmi beşinci haftada Giresunspor'la karşılaşacak Fenerbahçe. Bu maç öncesinde takımdaki son gelişmeler nedir? Eksik, sakat, cezalılar kimler? Nasıl bir müsabaka bizleri bekler?
Şimdi eksik sakat tabii bir bakalım. Altay döndü. Ben hani eksik olmasın, yanlış olmasın diye şuradan bir notlarım vardı. Ee, onları da bakayım. Altay takımla çalışmalara başladı. Ee, Novak'ın sakatlığı önemli. Çünkü sol bek yok. Gustavo'nun sakatlığı var. İrfan Trabzon maçına ancak dönecek. Mesut'un durumu biraz değişik yani Mesut. Ee, mutsuz, keyifsiz işte vesaire. Hani İsmail Hoca da tam onu kullanamıyor. Normalde yetişir ama ilk on bir oynamasını beklemiyorum ben. Yani yetişmesi bekleniyor. Ee, dolayısıyla genel çerçevede eksikler, sakatlar bu. Ama Novak'ın olmaması saha içiyle alakalı ciddi sıkıntı. Çünkü bu sefer bir şekilde önden bir oyuncuyu geriye geride oynatmak durumunda kalıyorsun. E, bekleyip göreceğiz yani.
Peki, sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta bir başka Gündem Fenerbahçe yayınında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bu sefer sorular daha kolaydı.
Değil mi?
Evet, daha kolaydı.
<laughs> Peki.